E, teşekkürler Cihan'cığım. Bir soru geldi. Buradan mutlaka cevaplamamız gerekiyor. E, çok güzel bir soru ve bu konudan anlayan biri olduğu net. E, Sezer Aksoy, e, Sezer Hanım olduğunu düşünüyorum. Kusura bakmayın eğer e, bir yanlış ifadede bulunuyorsam. Şöyle bir yorum e, söyledi. Güvenilirliği düşük oldukça dedi. Şimdi e, sana da e, bu konuda yani antijen testlerinin güvenilirliği düşük diyor. Doğru, doğru. Ancak bir noktayı açar da aydınlatırsak e, hem dinleyicilerimiz hem de hocamız diyelim e, veya meslektaşımız veya bir sağlık çalışanımız fark etmiyor. Şimdi e, güvenilirlik kelimesi çok e, spesifik bir kelime değil. Gelin şöyle e, soruyu soralım. Bu testlerin özgünlük düzeyi nedir? Özgünlük düzeyi nedir? Soru bir. Bu testlerin e, ortaya koyabildiği antijen veya virüs miktarı nedir? Çünkü e, testlerde iki şey önemlidir. Bir, özgünlük, onun o olduğunu net, açık bir şekilde hiç tereddüt duymadan bu yalnızca bu virüstür, bu kovid on dokuzdur, başka bir virüs olamaz, bir bakteri olamaz demenin yolu özgünlüğün yüksek olması. E, ikinci çok önemli şey, ikinci bir önemli nokta miktar. Ne kadar miktarı tayin edebiliyor? Büyük ihtimalle e, sorulan soru miktar üzerinden, eğer farklı bir şeyse, ama ilk ikisini de cevaplayacağız, farklı bir şeyse duymak isterim. Şimdi antijen ve antikor testlerinin özgünlüğü düşük, doğru, ama diğer taraftan da özgünlüğü de çok yüksektir. Çünkü antijen antikor e, birlikteliği yüksek bir özgünlükle bir gerçekleşir. Ha, testlerin e, ne diyelim kalitesini engelleyen faktörler vardır. İçeriye bir kimyasal girer, işte salgısının bilmesine girer, kalitesini veya şeyi etkiler, doğru. Ama özgünlüğü bu testlerin e, antijen antikor ilişkisinden dolayı yüksektir. Şimdi esas sorulan bence miktar konusunda. Tam da e, Cihan burada P C R testlerinin ortaya koyabildiği miktarla antijen antikor e, ilişkisiyle yapılan testlerin ortaya koyabilmiş olduğu miktar nedir? Belki e, bir önceki o slaytından, tablondan bizi e, tekrar aydınlatırsın. Ondan sonra ben e, hiç düşünmeyeceğiniz bir şeyi açıklayacağım. Düşünmediğiniz. Çünkü o bir buçuk ay önce e, hiç kimse buna inanmamıştı. Ya kardeşim e, antijen antikor testleri aynen bu soruda olduğu gibi güvenilirliği düşük. Ama hangi kriterle bu güvenilirliği karşılaştırıyoruz? Çoğunlukla miktar yüzeyindendir. Çünkü yüksek miktarda olması gerekir ki o virüsün varlığını koyabilirsin veya antikor yüksek olması gerekir ki o antikorun e, evet varlığını ortaya koyabilmelisin. E, evet, Hangisi e, miktar olarak karşılaştığın zaman e, daha hassas? P C R testleri mi, antijen antikor testleri mi?
Tabii ki en hassas olan P C R temelli testler. Çünkü burada elde ettiğimiz bir R N A parçasını milyarlarca kere çoğaltma şansımız var. Böyle bir durum söz konusu bir noktada. Ama antijen testlerinde orada ne kadar proteinin varsa artık belli bir on birim varsa on birime göre bakıyorsun teste. Ama P C R testinde bir birim R N A varsa sen onu bir milyar birime çıkartıp çok rahat şekilde tespit edilebilir hale getiriyorsun. Bu bağlamda P C R testleri özellikle hastaların en baş dönemlerinde olmak üzere hızlı bir şekilde tanıyı koydurtan en önemli testtir.
E, harika. Hastalığın başından itibaren, hatta o kişinin kaptığının ikinci gününden itibaren o kişinin kanında bir tane R N A yakalasan bu kişide virüs var diyorsun. Ama antijen antikor testleriyle o kişinin kanında e, virüs miktarı bir milyon, beş milyon, on milyon veya bir milyar olmalı ki senin antijen antikor testini yakalayabilsin. Tam da soru buradan geliyor. Şimdi bir nefes almam gerekiyor. Çünkü bir buçuk ay önce en önemli tartışılan konu buydu ve tüm bilim dünyasını tatmin etti. Ondan sonra iki hafta önce F D A'yı tatmin etti. Ee, şöyle bir bilgi vermek isterim. Hepimizin bildiği, işte virüsü alıyoruz, aldıktan dört gün, altı gün, on gün, hatta on dört gün sonra e, o virüsün bizde olduğunu bilir hale gelebiliyoruz bir semptom verirse. Bu testin en güzel tarafı, siz tam burnunuzdan virüsü yaymaya başlayacağınız an tespit etmesi. Çünkü bu antijen testinin tespit edebildiği miktar sizin yaymaya başlayacağınız gün. Hatta yaymaya başlayacağınızdan iki gün öncesi. Bu, bu, bu muhteşem bir şey. E, o bilim insanının bir buçuk ay boyunca bize anlatmaya çalıştığı şey şuydu. P C R testleri evet çok hassas, çok düşük miktarı tespit ediyorsun doğru ama e, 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 hocamız e, süper demiş. E, evet, evet yani de, dehşet bir şey. E, katılıyorum süper olduğuna, dehşet bir şey. E, varlığını koymak önemli, doğru ama enfeksiyonu yaymadan varlığını koymak bizim için yeterli. İki gün öncesinden varlığını ortaya koyabiliyorsan, biraz önce anlatmaya çalıştığımız gerçekten o. Kişi evinden çıkmıyor. Aa diyor, bende virüs varmış, çıkmayayım.
E, bu, bu onun için e, F D A hemen anında onayladı ve e, gerçekten game changer, yani e, oyun değiştirici bir şey. Pandeminin gidişatını ülkelerin bir şeyi söylemek istiyorum. Şu ana kadar net bir şey biliyordum. Aşı kavgaları su kavgası kadar, e, deniz kavgası kadar, toprak kavgası kadar, petrol kavgası kadar e, sert geçeceğini biliyordum. Şimdi karşımıza bir hızlı tanı kiti çıktı ve kişi semptom vermeden veya yaymaya başlamadan iki gün önce burnunda tespit ediyorum. Bunu üreten firma beş dolar da der, yüz dolar da derdi. Ama adam bunu bir buçuk ay önce bilim insanı bir dolara satacağız dedi. E, tabii firması beş dolar demiş ama yüz dolar da diyebilirdi. Ve yüz dolar da olsa biz bunu satın almak isteyeceğiz. Ne demek bir insanın yaymaya başlamadan tespit edebilmem demek? Her, her şeyi değiştirmem anlamına geliyor. Şu anda ikinci bir kavgamız başlayacak. E, bunun tamam e, üretimi çok daha kolay, çok daha ucuz ama bir ülke elindeki teknolojiyi sana niye satsın? Tabii ki satmasını isterim. Çünkü o teknoloji insanlığın teknolojisidir. Bilim dediğin insanlığın e, ürettiği bir kavramdır. Ama benim aklıma şimdi son üç gündür, dört gündür aşı kavgalarından sonra şimdi hızlı tanı testi kavgası mı başlayacak diye bir olay da ortaya çıktı. Ee, teşekkürler Cihan'cığım. Bilmiyorum eklemek istediğin bir şey var mı? Ee, ne dersin? Ee, son yoksa bana lütfen devret.